Gece Yarısı Kütüphanesi. Alternatif evrenler ama sadece Netflix senaryosu kıvamında. Bir gün ölmek isterseniz sakın üzülmeyin. Çünkü paralel evrenler var. Gece Yarısı Kütüphanesi'nde asla yaşamadığınız ama yaşayabilirmişsiniz gibi yapılan hayatları deneyimleyebilirsiniz. Ne harika değil mi? Hayır, değil. Çünkü büyük ihtimalle hiçbir evrende bu kitabı bitirirken, vay be, ne derin bir eser demeyeceksiniz. Tamam, öncelikle kitabın iddiası şu, hayatın sana sunduğu her seçeneğin bir paralel evrende yaşandığını ve senin istediğin zaman bu evrenleri ziyaret edebileceğini anlatıyor. Kulağa felsefi ve derin geliyor, değil mi? Gerçek şu ki, kitap sana sadece şu mesajı veriyor, kendini sev, her şey yoluna girecek, üzülme canım ya. İşte o harika cümlelerden sadece birkaçı, ne de ödül alacak felsefi derin cümleler ama değil mi? Hayallerinin peşinden git. Bu kitabı okurken Dostoyevski'yi açıp ruhun derinliklerine inmek yerine, Instagram'da motivasyon sayfası takip ediyor gibi hissediyorsun. Baş karakter hayatından şikayetçi ve kitapta eğer başka seçimler yapsaydı neler değişecekti, güzel bir hayatı mı olacaktı onu görüyoruz fakat alternatif hayatlar gerçekçi olmaktan çok uzak. Her seferinde ya çok kötü ya da aşırı iyi oluyor. Alternatif evrenlerde harika bir hayatın olabilir ama spoiler, sonunda kendi evrenine dönüp kendi hayatın en iyisiymiş diyeceksin. Bakın, depresyon ciddi bir konu. Ama bu kitap, psikolojik derinliği olan bir roman gibi değil, hadi bir parça polyanlanlı olalım kitabı gibi ilerliyor. Kötü hissediyorsan geçecek gibi aşırı basit mesajlar veriyor. Depresyonu anlatan bir roman mı okumak istiyorsunuz? O zaman Sylvia Plath'ın Sırça Fanus kitabını deneyin. Ya da hiç olmadı, Dostoyevski falan okuyun. Ama hayat güzeldir tarzı bir mesajla kendini tekrar eden bu kitabı değil. Bilim kurgu gibi satılan ama aslında kişisel gelişim kitabı gibi ilerleyen bir hikaye. Kitabın mesajı şu, bak, hayat aslında güzelmiş. Hadi kendini sev. Ama gerçek hayatta depresyon bir gecede sihirli bir şekilde düzelmez. Nora'nın dönüşümü aşırı hızlı ve kolay gerçekleşiyor. Birkaç alternatif hayat denedi, sonra tamam ya, aslında yaşamak güzelmiş dedi ve bitti. Kitap, basit anlatımı ve herkese hitap eden yapısıyla popüler oldu. Ama gerçekten unutulmaz mı? Kitabı övenlerin çoğu, aslında beni iyi hissettirdi diyerek övüyor, dili çok iyiydi, anlatımı harikaydı demiyor. Kitapta çok az edebi zenginlik var. Bu kitap o kadar popüler oldu ki, sanki her evrende bir tane var. Kitap tamamen kötü diyemeyiz, çünkü bazı okuyucular için ilham verici olabilir. Ama şu noktalar çok eleştirilebilir. Paralel evren fikri güzel ama yüzeysel kullanılmış. Depresyon ve intihar gibi ağır konular fazla basit geçilmiş. Alternatif hayatlar çok idealize edilmiş veya abartılı kötü gösterilmiş. Kitap Netflix uyarlaması gibi basitleştirilmiş bir anlatıma sahip. O halde soru şu, gerçekten derinlikli ve düşündürücü bir roman mı, yoksa içi boş bir kişisel gelişim kitabı mı? Eğer paralel evrenlerde bu kitabı daha fazla sevdiğim bir versiyonum varsa, ona selam söylüyorum. Ama bu evrende maalesef ben bu kitabı fazla yüzeysel, fazla klişe ve fazla kendini sev mesajıyla dolu buluyorum. Eğer siz de bu kitabı okuduysanız ve bu kadar abartılacak bir şey yoktu diyorsanız, yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın, en azından bu evrendeki versiyonunuz iyi olsun. Hoşça kalın.